Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere son günlerin iki önemli ön satışının detaylarından ve nasıl başvurulacağından bahsedeceğiz. Hatta ilk projemize cep telefonunuzdan bile başvurabileceğinizi ipucu olarak verebiliriz. Yanlış duymadınız. Birazdan belki de ilk defa cep telefonlarından başvurulabilen kaliteli ve sağlam bir projeye birlikte başvuracağız. Videomuzun sonunda sizler de kolayca başvuruyu gerçekleştirebileceksiniz. Sizi daha fazla sabırsızlandırmadan hemen videomuza başlayalım. İlk projemiz itheum projesi. Sloganı ise ilk kez verilerinizin sahibi siz olacaksınız. Kendi verilerinizi Metaverse evreninde ticaretinizi yapmanızı olanak sağlayan bir sistem. 3 yıl aşkın süredir geliştirilmekte olan itheum projesi veri sahiplerinin yani bizlerin veri oluşturucular yani istatistiklerle bağlantısının olacağı Web3 tabanlı veri katmanı olarak karşımıza çıkıyor. Özet olarak kendi verilerimizi blok zincir üzerinde kaydedip dilediğimiz şirketlere satabileceğimiz ve tüm kontrolün bizde olacağı bir projeden bahsediyoruz. Şimdi metrik kısmına geldiğimiz zaman projenin hem geliştirici ekibinin çok tecrübeli ve bu alanda 20 yıldan fazla tecrübeleri olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda yatırımcılarına baktığımız zaman da Elrond'un, Morningstar'ın, Woodstock'ın, ZBC Capital gibi büyük yatırım firmalarının da burada yatırım yaptığını ve projeyi desteklediğini rahatlıkla sizlere söyleyebiliriz. Direkt projenin diğer detaylarına da indiğimiz zaman hem roadmap'ini hem de token ekonomisine bakabilirsiniz. Toplam arzının 1 milyar adet olduğunu görüyoruz. Elrond blok zinciri üzerinde oluşturulan itheum projesi tanesinin 4 centten ön satışa çıkacak ve 50 milyon adeti bu ön satışta gerçekleştirilecek. Şimdi biz bu ön satışa nasıl katılacağız? Size adım adım hepsini gösterelim. Öncelikli olarak Maiar Launchpad'ine giriyoruz ve şurada sağda gördüğünüz sürede Connect kısmına bastığımızda karşımıza bize cüzdan seçenekleri giriyor. Burada MetaMask cüzdan kullanmıyoruz çünkü farklı bir ağda bulunuyoruz. Elrond ağındayız. O yüzden burada kullanacağımız cüzdan Maiar DeFi Wallet olacak. Aynı zamanda şunu da hatırlatalım. Aplikasyonunu telefonunuza indirerek bütün bu başvuru süreçlerini telefonunuzdan da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Biz size siteden olanı gösterelim. Aynı zamanda telefondan da bu adımları takip ederek başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikli olarak bu kısma basıyorum ve beni Chrome uzantısına gönderiyor ve ben buradan cüzdanı indiriyorum. Cüzdanı indirdikten sonra şurada Chrome eklentisinin geldiğini görüyorsunuz. Şurada puzzle kısmına basıp bunu pinleyerek önümüze gelmesini sağladık. Şimdi sekmeye bastığım zaman karşıma Create a New Wallet kısmı çıkıyor. Yani yeni bir cüzdan yarat. Şimdi biz yeni bir cüzdan yaratacağız. Bastığımda şurada gördüğünüz 24 kelimelik bir size anahtar kelimeler veriyor. Bunları bir yere kaydedin veya bir yere yazılı hale getirin. Çünkü bunlar size her zaman lazım olacak. Cüzdanınıza bu kelimelerle ulaşacaksınız. Burada kelimeleri kopyaladım ve uyarı işaretini kabul ettikten sonra Continue diyorum. Benden burada bazı kelimeleri istiyor. Bu kelimeleri gireceğim ve sonrasında devam et butonuna basacağım. Kelimeleri girdim. Şimdi devam et diyorum. Buradan şifremi oluşturmamı istiyor benden. Hemen şifreyi de oluşturalım. Şifremizi de oluşturduktan sonra continue diyoruz. Ve cüzdanımızı oluşturduk. Tamam diyorum ve artık cüzdanım aktifleşmiş oldu. Ve tekrardan Maiar Launchpad'ine geri gidiyorum. Ve şimdi sayfayı yeniliyorum. Şimdi Connect dediğimde buradan DeFi Wallet'ı seçiyorum ve önüme çıkan kısımda seçip onayladığım şekilde artık ben siteye bağlandım. Şimdi benden mail doğrulamamı istiyor. Ben buraya elektronik posta adresimi yazacağım ve gelen kodu onaylayarak burada sitede mail adresimi ve cüzdanımı doğrulamış olacağım. Şimdi mail doğrulama istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi mail doğrulamamı gerçekleştirdim. Sırada KYC doğrulaması yapacağız. Bu adımları basit bir şekilde hızlı hızlı yapabilirsiniz. Ve buradaki tuşa basarak KYC doğrulamasına geçiyorum. Şimdi buradaki uyarılara dikkat ediyoruz. Buradaki istediği şeyleri doğru şekilde parametrelerle gireceğiz. Şimdi devam ediyorum. Benden buradan adımı, soyadımı ve doğum tarihimi istiyor. Bunları doğru bir şekilde giriyoruz. Girdikten sonra buradaki işareti tıklıyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi burada uyarıların hepsini kabul edeceğiz ve devam edeceğiz. Sonra da benden KYC doğrulamasına devam etmemi istiyor. Devam et diyorum. Şimdi benden burada bir fatura adresi istiyor. Bu ister elektrik, su, doğalgaz olabilir ya da bir banka dekontu olabilir. O an en yakın tarih hangisi elinizde varsa bunların hepsini yükleyebilirsiniz. Ben şimdi bir tanesini yükleyeceğim. Yükledikten sonra upload kısmına basıyoruz. Şimdi benden pasaport ya da kimliğimizi istiyor. Bunların fotoğraflarını çekeceğiz ya da yükleyeceğiz. Yükledikten sonra upload diyoruz. Burada telefonla da devam edebilirsiniz işleme veya bilgisayardan da yükleyebilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Çünkü bu işlemlerin tamamını telefon üzerinden telefonunuza Maiar Wallet'ı kurarak yapabilirsiniz. Şimdi sizden bir selfie çekmenizi istiyor. Bu selfie'yi çekerek işlemimize devam edeceğiz. Siz de aynı şekilde ister telefondan ister bilgisayardan bu işlemi yapabilirsiniz. Bütün işlemleri doğru şekilde yaptığınız zaman şu şekilde bu uyarıyla karşılaşıyorsunuz. Buraya basıyorum ve beni tekrar sayfaya yönlendiriyor ve şurada gördüğünüz gibi KYC'mizin beklediğini söylüyor. Bu ortalama 10-15 dakika içerisinde KYC'niz doğru şekilde yaptıysanız onaylanıyor. Şimdi ilk adımı gerçekleştirdik. İkinci adıma geçiyoruz. Şimdi ikinci adımda ben burada tier yani katmanları görmek için şu kısma da basabilirsiniz. Benim burada istediği şey Elrond'ları stake etmem. Bunu nasıl yapacağız peki? Elrond.com bu siteye girdiğiniz zaman ki aşağı açıklamalar kısmına hem Maiar Wallet'ın indirmek için olan linkleri, aynı zamanda buradaki stake sayfasına rahatlıkla ulaşabilmeniz için gerekli olan linklerin hepsini eklerim. Oradan da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi Stake Now kısmına bastığınız zaman karşınıza bu şekilde bir detaylı anlatım sayfası geliyor. Bu kısımdan da wallet.elrond.com'a gideceğiz. Bunu da aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Şimdi buraya geldiğiniz zaman şu an bizim bir cüzdanımız var. Dolayısıyla biz burada Access kısmına basacağız Ve buraya geleceğiz. Bu kısımda şimdi iki tane şey önemli bizim için. Keystore kısmına biz bir tane JSON dosyası ekleyeceğiz. Peki biz bu dosyayı indirmedik. Nasıl elde edeceğiz? Hemen onu göstereyim. Şuradaki Maiar bölümüne geliyoruz ve burada Recover Wallet kısmını seçiyoruz. Şimdi burada biraz önce bize verilmiş olan 24 kelimeyi tek tek doğru sırayla girerek buradan biz JSON dosyası alacağız. Ben hızlı şekilde yapıyorum ve sonrasındaki işlemlere de hemen devam edeceğiz. Tek tek kelimelerimizi girdikten sonra Continue kısmına basıyoruz. Ve benden şifremi istiyor. Biraz önce oluşturduğum şifreyi burada tekrardan giriyorum. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarıma bir tane JSON dosyası indirdi. Ben şimdi bu dosyayla tekrar geleceğim sisteme. Wallet.elrond sitesini tekrar açıyorum. Şimdi Keystore bölümüne geliyorum ve Select File deyip biraz önce indirdiğim JSON dosyasını yüklüyorum. Burada tekrardan hatırlatayım. Mobil üzerinde bu işlemleri yapmanıza gerek yok. Maiar Wallet'ı indirdiğiniz zaman zaten siteyle entegre olarak çalışıyor ve aynı zamanda stake bölümü de olduğu için bu işlemler sadece bilgisayarda yaptığınızda geçerli. Ben zaten videonun sonunda hem mobil görüntülerini hem de işlemin sonundaki görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Hemen seçip ekleyelim. Şimdi oluşturduğum şifreyi tekrardan giriyorum ve Access Wallet diyorum. Şu an artık sisteme bağlandım ve benim Elrond adresimde sisteme bağlandım. Artık bu adresinizle Binance ya da Gate.io'dan buraya Elrond göndererek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Her ikisi borsanın da komisyon indirimli kayıt linklerini aşağı açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan göndererek siz de bu etkinliğe katılabilirsiniz. Burada ne yapacağız? Biz stake işlemi yapacağız. Bunun için hemen şu sol kısımda iniyorum ve stake kısmına basıyorum. Ve bastığım zaman gördüğünüz gibi stake bölümüne ulaştım. İsterseniz buradaki butondan, isterseniz sağ üstteki butondan Stake Now diyorsunuz. Ve karşınıza çıkan sayfada buradaki herhangi bir havuzun içerisinde stake ediyorsunuz. Burada önemli olan nokta şu: mavi tikli olan, yani doğrulanmış olan havuzlara stake etmeniz daha önemli. Biz genellikle bilinen ve çok şey olan Everstake'i tercih ettik. Everstake Company'ye bu şekilde seçip Continue diyerek siz de burada elinizde olan miktarda Elrond'unuzu buraya stake edebilirsiniz. Unutmayın, tier sistemine göre ya bir tane ya da 5 tane ekleyerek bilet şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi ben bu kısmı da bitirdikten sonra artık stake'ini de gerçekleştirmiş oldum. Şimdi ben tekrardan Maiar Launchpad'e döndüğüm zaman şurada gördüğünüz gibi hem KYC doğrulamamı bekliyorum hem de stake edip borsaya gönderdiklerimi stake ettikten sonra ekranımda şu an gördüğünüz şekilde oluyor. Bu şekilde hem KYC doğrulamanız gerçekleştirilmiş oluyor hem de Bilet için gerekli olan elrond stake'ini yapmış oluyorsunuz. 3000 liralık gibi bir başlangıç sermayesiyle 100.000 liraya kadar bir kazanç elde edebileceğinizi de unutmayın. Tabii ki ön satışlar diğer kripto para işlemlerine göre oldukça daha fazla riske sahip. Bunu da unutmadan hareket edebilirsiniz. İkinci projemiz Dragon War. Orta dünyada insanlar, elfler, dark elfler ve orklar arasında gerçekleşen savaşları konu alan NFT ve Play to Earn oyunu olan Dragon War, fırlatılacağı platformlar ve aldığı yatırımlar ile ne kadar önemli bir proje olduğunu bizlere gösteriyor. Ice Labs, AU21, Luna Ventures gibi yatırım firmalarından destek bulan Dragon War oyunu oynadıkça NFT'ler kazanacak, dilerseniz NFT'leri satıp para kazanabilecek, dilerseniz de karakterlerinizi geliştirip daha değerli NFT'ler kazanabileceksiniz. Baktığımız zaman bol x'li ön satışların gerçekleştirildiği Red Kite, DAO Maker, GameFi ve Solanium gibi platformlarda ön satışı gerçekleştirilecek. Dragon War'ın toplam arzına da baktığım zaman 1,5 milyar adetlik bir arzı olduğunu ve tanesinin 0.012 dolardan satılacağını görüyoruz. Sizler için web sitemizde Dragon War ön satış sayfamızda hem platforma özel başvuruları hem de ücretsiz, şartsız, koşulsuz başvuruları bulabilirsiniz. Ayrıca platform şartlarını da yine projenin alt kısmında sizlere sunuyoruz. Web sitemize girip platformları detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Web sitemizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Süreç ilerledikçe airdrop ve başvuru linklerini güncellemekteyiz. Dragon War ile ilgili daha fazla detay öğrenmek isteyen ve başvurmak isteyenler için web sitemizin linkini de aşağı açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Önemli bir projenin başvuru fırsatlarını kaçırmayın. Biliyorsunuz ki ön satışlarda onlarca x havalarda uçuşuyor. Kötü piyasa koşullarında bile 5 katı 10 katı rahatlıkla yapılabiliyor. Unutmayın ki 100 lira yatırdığınız bir projeden binlerce lira kazanabilirsiniz. Ayrıca kripto.pusula finans sitesine girdiğinizde BSCPad, BinStarter gibi diğer önemli platformların fırlatılacak projelerinde ücretsiz, şartsız, koşulsuz başvurularını yapabilirsiniz ve airdroplarına katılabilirsiniz. Başvurması yaklaşık 1 dakika süren bu fırsatları kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ön satışlar ve projelerle ilgili ayrıca diğer merak ettiğiniz her konuda bize Twitter veya Telegram'dan ulaşarak soru, görüş ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.